Gönül e, doğurur doğurmaz diye başlayan bu cümlenin devamını bağrına bastı diye getirmek istiyor. Olması gereken bu çünkü, ama bu kez öyle olmadı. Bunu dile getirmek çok zor ama bir anne yeni dünyaya getirdiği bebeğini bir beze sarıp çöpe attı.
Zalimlik yani, bebeğin ne suçu var ki yani abim yeni doğmuş.
Vicdansızlık, ahlaksızlık, hatta cinayete teşebbüs.
Yürek yakan olay Gazi Osman Paşa'da işte tam da bu noktada yaşandı. Yeni doğum yapan anne çocuğunu beze sardı ve benim gibi bu yoldan ilerlemeye başladı. Kendisinin fark edilmediğini sanıyordu ama karşıda gördüğünüz kamera an be an kayıttaydı.
Erken doğum yapıyor abim. Geliyor buraya abim, e, beze falan soruyor bebeği. Ondan sonra poşetin içine koyuyor. Geliyor şu çöpün içine koyuyor abim.
Burası İstanbul Gazi Osman Paşa. on dokuz yaşındaki bir kadın evlilik dışı çocuk sahibi oldu. İddiasına göre babasının bundan haberi yoktu ve korkmuştu. Bu yüzden paniğe kapıldı ve çocuğundan kurtulmak istedi.
Cahillik. Üzüldük. Bebeğe yazık yani.
Korkunç görüntünün yaşandığı noktaysa işte tam da burası. Annesi beze sardığı çocuğunu işte tam bu çöp konteynerine attı ve sonra geldiği gibi bu yoldan yoluna devam etti.
Vicdansız annenin ayrıldığı konteynere bir başkası çöp atacağı sırada bebeği fark etti. Durumu ağırdı ama neyse ki hayattaydı. Talihsiz yavrucak hemen hastaneye kaldırıldı.
Bize böyle bir şey yapılsa ben affetmem yani şahsen. Yani bir anne böyle yapmamalı.
Kamera kayıtlarından bulunan anne gözaltına alındı, ifadesinin ardından da serbest kaldı.